Arkadaşlar bildiğiniz gibi 28 Aralık'ta Moskova'da bir toplantı yapıldı. Bu toplantıya Türkiye, Rusya ve Suriye'den savunma bakanları ve istihbarat başkanları katıldılar. Ve bu şekilde bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda karşılıklı olarak görüş alışverişinde bulunuldu. Buradaki bazı sorunların çözülmesi için mutabık kalındı. Ve daha toplantının sonunda da bu toplantı devam etmesi konusunda arkadaşlarımızla beraber, muhataplarımızla beraber karar verdik. Daha sonraki yapılan çalışmalarda bu toplantılara İran'ın da katılması konusunda karşılıklı görüş alışverişinde bulundu. Ve ilgili makamlar tarafından da bu uygun görüldü. Önümüzdeki günlerde 25 Nisan'da yine benzer bu toplantının devam niteliğinde bu sefer dörtlü olarak e, ee, Savunma Bakanları ve Milli İstihbarat Başkanları'nın toplanacaklar, katılacakları bir toplantı konusunda çalışmalarımız, hazırlıklarımız devam ediyor. Amacımız, gayemiz bizim. Buradaki sorunların görüşmeler yoluyla çözülmesi ve bir an önce bölgeye barış bozuluğuna hakim olması, karşılıklı saygı çerçevesinde ilişkilerimizi, temaslarımızı sürdürüyoruz. Buradaki barışa, huzura, bölge barışına, elimizden geldiğince Türkiye olarak, bakanlık olarak bize düşen ne varsa bu katkıları sağlamak için gayret gösteriyoruz. Bu toplantıda da e, bu e, amaçların gerçekleşmesi yönündedir.